Bayramda da elbette gözümüz kulağımız terör tehdidinin sürdüğü ve Mehmetçiğin aralıksız mücadele ettiği bölgelerde. Milli Savunma Bakanlığı bir klip yayınladı. O klipte vatan savunmasını bayramda da bir an olsun bırakmayan askerlerimizin nöbet yerlerinden sevdiklerine, ailelerine gönderdikleri mesajlar var. En can alıcı kısmı sonu. Bayram al bayrağın gölgesinde güzel notuyla bitiyor.
Burası Afrin.
Afrin'den Libya'ya, Barış Pınarı Harekat Bölgesi'nden
Burası Libya. Burası Barış Pınarı Harekat Bölgesi.
Yavru Vatan'a, Konya, Ağrı, Yüksekova, Somali ve daha birçok farklı coğrafyada vatan için nöbet tutan Mehmetçik bayramı bu kez özel bir mesajla kutladı.
Burası Kıbrıs. Üstse mavi gök çökse,
Altta yaz yer denizse,
can bedendeyse biz görevdeyiz.
Biz görevdeyiz.
Biz görevdeyiz. İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun.
Milli Savunma Bakanlığı Ramazan Bayramı için bir video klip yayınladı.
Can bedendeyse
biz göklerdeyiz.
Can bedendeyse biz nöbetteyiz. Can bedendeyse
biz görevdeyiz.
Verilen kararlılık mesajlarının dışında yerli silah ve teçhizatlara da yer verildi.
Bayram, al bayrağın gölgesinde güzel.
Bayram al bayrağın gölgesinde güzel notuyla paylaşılan klip sosyal medyada beğeni rekorları kırdı.
Can bedendeyse biz görevdeyiz. Bayram al bayrağın gölgesinde güzel.